Hukuk ve Adalet Ders Kitabı sayfa yüz kırk sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Hukuk ve Adalet Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz kırk sekiz aşağıda verilen yargı sistemindeki kurumlara hangi amaçlarla başvuru yapılır veya kurumun işlevi nedir? Kısaca ilgili boşluğa yazalım. Danıştay. Cevap: İdari yargı istinaf mahkemeleri, bölge idare mahkemeleri tarafından verilen kararlara karşı yapılan başvuruları inceleyerek karara bağlayan yüksek mahkemedir. Sayıştay. Cevap: Kamu ve yerel idarelerin bütün gelir ve giderleriyle mallarını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına inceler ve denetler. Doğru, yeterli bilgi ve rapor sunar. Adalet Bakanlığı. Cevap: Adalet işlerinin yürütülmesi için gerekli hukuki, mali ve idari koşulları sağlamakla görevli kurumdur. Baro. Cevap: Avukatların mesleki birliğidir. Avukatlık mesleğinin gelişmesini, meslek içi dayanışmayı sağlamak ve avukatların ihtiyaçlarını gidermek amacıyla çalışır. Noter. Cevap: Çeşitli belge ve sözleşmelere resmiyet kazandırmakla yükümlü kamu görevlileridir. Noterlerin görev yaptığı kurum olan noterlikler, resmi işlemlerin güven içerisinde sürdürülmesine yardımcı olur. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hukuk ve Adalet Ders Kitabı sayfa yüz kırk sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.